Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Yasin. Bugün Şile Ağva'ya çok güzel sürpriz bir noktaya kamp yapmaya gidiyoruz. Bir de konuğum olacak. Onu da daha fazla bekletmeden yola çıkalım, detayları yolda anlatırım. Evet, konumuza doğru ilerliyorum. Kendisi sözleştiğimiz gibi beni bekliyor. Onu da alıp yola devam ediyoruz. Selamünaleyküm Amr, hoş geldin.
Hoş geldiniz kardeşim.
Nasılsın, heyecanlı mısın?
Tabii heyecanlıyım kampta.
Kendini kısaca bir tanıt, detaylı zaten kampta dinleriz tekrardan.
Merhaba, benim adım Amr. Ben Mısırlıyım. 3 yıldır Türkiye'de oturuyorum.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Amr bize bir de kampta sürpriz bir yemek yapacak. Kendisinden rica ettim, sağ olsun kırmadı. Mısır usulü bir yemek yapacak. Ben de çok heyecanla bekliyorum. Önce malzemelerimizi alacağız. Daha sonrasında yola devam edeceğiz. Evet, şu an yaklaşık 30 kilometre kadar yolumuz kaldı. Hava da bayağı gök gürlüyor. Muhtemelen yağmurlu bir havada kamp yapmış olacağız. Ona göre ekipmanımızı aldık. Sıkıntı olmaz. Burada çeşme gördük bir tane. Sularımızı da doldurup yola öyle devam edeceğiz. Evet, yağmur şiddetini arttırdı. Yer yer şu an silecekler yetişmiyor bazı yerlerde. Gidip bakacağız ortama. Muhtemelen yine kurarız çadırı ama çok ıslanacağımız aşikar. Şu an kamp yerine yaklaşık 3-4 kilometrelik mesafedeyiz. Burada gördüğümüz markette durduk. Yiyecek içecek ihtiyaçlarımızı buradan temin edeceğiz. Ayrıca Amr'ın yapacağı Mısır usulü yemeğin malzemelerini de buradan alacağız. Ve yolumuza öyle devam edeceğiz.
Evet, 3 tane biber, kırmızı biber ve 4 tane domates.
Kırmızı biber. Domates aldım ben.
Tamam, o zaman ama soğan lazım, soğan lazım.
Soğan. Başka ne gerekli soğandan başka?
Yani bu kadar yani.
Yeterli mi?
Çok yeter.
Kamp kuracağımız alana geldik. Ağva Kilimli Koyu'ndayız. Arka planda görüyorsunuz. Burası gerçekten çok çok güzel bir mekan. Buraya dair daha detaylı bilgileri kamp sonunda anlatacağım. Hem önce deneyimledikten sonra anlatmak daha iyi olur.
Yemek yapma alanımızı da oluşturduk burada. Amr şimdi söz verdiği gibi bize Mısır usulü, kendi yöresine ait, ülkesine ait bir yemek yapacak. Burada masamızı da oluşturduk. Özel sosuyla geldi.
İnşallah yemek Mısır yemeklerini yapacağız.
Evet, Amr şimdi yemeğin tüm aşamalarını bize gösterecek. Sosunda neler kullandığını, hangi malzemeleri kullandığını. Söz sende.
Kusura bakmayın kardeşim ama yani bu sır. <laughs>
<laughs> Ama olmaz, burada izleyicilerimizin de bilmesi gerekiyor.
Yani bazı yani mezeler söyleyeceğim, yani söylerim.
Tamam.
Mesela
Bu turuncu rengi ne veriyor?
domates,
Domates. Başka ne var içinde?
salça, domates yani salça ve nasıl vallahi unuttum ya.
Salça. <laughs> Amr'ın sağ olsun annesi yola çıkmadan sosu hazırlamış.
<laughs>
O hazırlamamış olsa zaten burada hazırlamamız pek mümkün olmayacaktı. Amr biraz burada parçaları birleştirmiş olacak. Ama tadını merakla bekliyorum. Tavuğu mısır ununa buladın sen.
Hı.
Özel soslu tavuğunu mısır ununa buladı şu an. Şimdi ne yapacaksın bundan sonra?
Sonra yani ateş başlayacak.
Tamam, ben ateşi yakmaya gidiyorum o zaman.
Tamam hocam.
Ateşimizi yaktık. Pürmüz kullandım ateşi yakarken. Hızlı olması açısından biraz geciktik çünkü. Şu an yağın kızmasını bekliyoruz. Denize sıfır bir alandayız. Yüksek olması açısından rüzgar alıyor. Ama rahatsız edici bir rüzgar değil. Hazır mı Amr? Koyalım mı tavukları?
Evet tabii inşallah.
Bundan sonraki işlem kızartma değil mi?
Evet.
Annenin gerçekten ellerine sağlık, sosu güzel hazırlamış. Tadını heyecanla bekliyorum. Evet, tavuklar hazırlandı. Amr sağ olsun çok güzel bir şekilde sosladı. Kızartma aşamasına geçiyoruz. Yağımızın da kızdığını düşünüyoruz şu an. Koy bakalım. Evet, gayet güzel. Ne kadar pişme süresi?
Hı. Yani
Çok atma havadan, yağ sıçrıyor.
ha,
Kaç dakika pişecek?
hemen ha, yani ha, ha.
Hemen. Bırak kenarına.
İsmi neydi bunun? Arapça ismi?
Arapça Beni.
Beni.
Beni, Beni.
Bani.
Ha.
Eyvallah. Tadını veren galiba zaten sizin oraya has sosu oluyor herhalde. O sosu öğrenmedin değil mi?
Evet.
O da zaten ustalık oluyor. Onu da annen maşallah yapmış. Evet, Amr kardeşim sağ olsun büyük bir özenle yemeği pişirdi. Normalde bu yemeğin görüntüsü çok daha farklı. İşte makarnası oluyor, birçok çeşit salatası oluyor ama biz bunu kamp şartlarına göre yaptığımız için sadece ana ham maddesi olan tavuğu yapmış olduk.
Yemeği nasıl? Güzel mi?
Dur bekle, daha tatmadım. Kamp şartlarında direkt elimle yiyorum. Çok lezzetli.
Ha, biliyor musun? Annem daha güzel yapıyor yani.
Elbette öyledir zaten. Zaten dediğim gibi ana yemekte daha farklı soslar vesaire var.
Hı.
Ama özü bu olduğu için ama gayet lezzetli buldum. Doyurucu. Medine'de elbek yemiştim. Ona benziyor sanki biraz.
Çok sevindim.
O bölgenin zaten sosları aynı. Benziyor birbirine. Şavurmanın sosları vesaire. Ellerine sağlık ama hem senin hem annenin gayet güzel.
Sağ olun kardeşim. Evet arkadaşlar. Kamp ateş yakacak için alıyoruz. Değil mi Muhammedciğim?
Aynen öyle.
Maşallah. Manzara çok güzel.
Evet, şu anda Amr magnezyum çubuğunu deniyor. İlk defa görmüş ve denemek istedi. Ben de rende yapabileceğini söyledim.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğimizi hazırladık Amr'la birlikte. Bu sefer ona ben yaptım. Türk usulü güveç. O da ilk defa yiyecekmiş. Arkadaşlar, akşam yemeğimizi yemek üzere soframızı kurduk. Amr sabah bana Mısır usulü kendi yemeğini yaptı. Ben de ona Türkiye'de hiç yemediği güveçten yaptım. Bakalım o ne yorum yapacak.
Hadi bakalım.
<laughs> İki yemeği kıyaslayacağız, tamam mı?
Hadi bismillah.
Haydi ye bakayım, tat. Suyu niye oraya koydun? Evet, yorumunu merakla bekliyorum. Fotoğraf çekeceğim diye yemeği biraz soğuttuk ama. <laughs> Olsun o kadar.
Maşallah.
Nasıl?
Çok güzel ya. Vallahi billahi çok güzel. Yani.
Seninki mi bu mu?
Hayır tabii sen daha güzel.
Estağfurullah, estağfurullah.
Maşallah.
<laughs> İyi, beğendiysen ne güzel. Günümüzü sonlandırdık. Hamdolsun çok güzel geçti. Bir sıkıntı olmadı. Sıra geldi Amr'ın hikayesini dinlemeye. Asıl gayelerimizden biri buydu çünkü bu içerikte. Kendisi şu an Genel Merkez Tanıtım Medya ekibimizde, komisyonumuzda. Ona da böylelikle bir hoş geldin demiş olduk güzel bir kampla. Hikayesini bir de kendi dilinden, kendi üslubuyla dinleyelim. Evet kardeşim. Nasıl oldu İHH ile gönüllülük sürecin?
Tekrar yeni merhaba arkadaşlar. İHH yani derine duydum ve insanlara yardım etmek için neler yaptığını takip ediyordum. Bu yüzden onlara katılmaya ve aynı iyilik yani iyilik yolunda onlarla birlikte olmaya karar verdim.
Mısır'dan geldiğinde verdin değil mi bu kararı? 3 sene önce.
Evet. Evet ama Türkçe bilmediğim için onlara yani ulaşmakta zorlandım.
Nasıl oldu peki ulaşma süreci?
Yani ama sonunda biliyor musun onlara ulaşana kadar bu derine olan aşkım aramaya devam ettim.
Allah daim eylesin. Gerçekten yolun çok güzel, hikayen de çok güzel, başlangıcı da çok güzel. Seninle gerçekten iş yapacak olmak bizi de mutlu ediyor, bizim kendi komisyonumuzu. İnşallah güzel videoları bizler için kurgulayacaksın.
İnşallah.
Hep birlikte yolumuza devam ederiz inşallah. Var mı başka söylemek istediğim bir şey? <laughs> Tamam. Kamp nasıl geçti?
Vallahi maşallah çok güzel işte yani.
Güzel değil mi?
Yani Muhammed var bu yüzden güzel şeyler yaptık.
Eyvallah.
Muhammed maşallah yani güzel bir insan yani.
Eyvallah. Gönül ister ki daha çok kalsaydı.
Aklın güzel var yani çok şeyler var yani ve ben öğrendim yani.
Günümüzü böyle sonlandıralım arkadaşlar. Yarın inşallah kampa dair daha farklı bilgiler de vermek istiyorum.
Yağmurlu bir günden herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Sağanak yağışın altında bir gece geçirdik ve şu anda başladı <laughs> video çekmeye başlarken. Biz size birazcık burası hakkında bilgi aktarmış olayım. Tavsiye olması açısından. Bildiğiniz üzere Ağva Kilimli Koyu'ndayız. Bu bölge dalgaların oluşturduğu yer şekilleri, normalden farklı kaya yapısı ve yüzmeye çok elverişli sularıyla, sahilleriyle gerçekten tavsiye edebileceğimiz bir yer olarak söyleyebiliriz. Çadır kurduğumuz bölge bizim yüksek şiddetle rüzgar alıyor. Sağdan ve soldan denize açıldığı için çadır kazıkları olmasa kayması içten bile değildi. O yüzden <laughs> çok. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. En son sağanak yağmur sebebiyle, aniden bastıran yağmur sebebiyle videoyu birden durdurmak zorunda kaldık. Ekipman ıslanmasın diye. Bunun üzerinden 4 saat geçti. Yaptığımız program sebebiyle toparlanıp çıkmak durumundaydık. O yüzden bayağı bir acele ettik. Balçığa battık. Sıkıntı o oldu. Ayakkabılarımız falan hep battı. Hatta şu an ayakkabısız bir şekilde araba sürüyorum. O derece bir sıkıntı yaşadık. Tabii böyle durumlarda eğer bizim gibi elzem çıkış programınız yoksa çadırınız en güvenli yer olacaktır. Yani yağmurun dinmesini beklemek her zaman için daha iyi olur. Hava durumuna bakmıştık zaten gelirken ama açıkçası bu kadar tahmin etmiyorduk bu kadar yağacağını. Bayağı bardaktan boşalırcasına yağdı çünkü. O sebeple kampa gelirken de tabii ki hava durumuna detaylı bakmak da çok önemli. Hala şu an yağıyor ara ara en sık şekilde. Evet kardeşim. Bu kadar ıslanmış mıydın hiç?
Ah, hayır ya.
Sen bir de çamurda düştün birkaç kere.
Bu yani çok zor bir şey yani.
Çok zordu. O balçık bizi sıkıntıya soktu ya.
Ama gerçekten.
Evet, videomuzu bu şekilde sonlandırıyoruz. Bana bu kampta eşlik ettiği için Amr'a çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kampla ilgili yorumlarınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.